O nereye kaçıyor diyor?
Kaçtı kaçtı diyor. Elinde bıçak var ha.
Ay, sapladı adama.
Bak bıçağı soktu. Sapladı ha, bıçakladı herifi.
Bıçağı sapladı.
Ana bıçakladı bıçakladı. Allah. Bıçakladı herifi bak, bıçaklıyor bak.
Adamı.
Öldürüyor çocuğu, yazık ya. Öldürdü çocuğu değil mi? Öldürdü çocuğu.
Allah! Mustafa, Allah korusun kurşun olur, şey olur. Bak bak bak.
Ay Baran ya ay.
Buldular Altaylı birini. Ay polis erişemiyor Musa.
Polis yetiş.